Selamlar arkadaşlar, ben JezzaR. Bugün yeniden C S bir nokta altıdayım. Fakat tek başıma girdim. Ee, size çünkü göstermek istediğim bombalar var. Ee, bu bombaları ben bulmadım. Videoda izlemiştim, aklımda kaldı. Dedim e, izleyicilerim de bilgilensin bu konu hakkında. Ee, özellikle B site savunmasını seven biri olarak e, çok kullanışlı bombalar var arkadaşlar. Senaryoyu canlandırarak size göstereceğim. Şimdi diyelim ki arkadaşlar e, T tarafı tünelden ve midden karışık geliyorlar, tamam mı? Site'deki oyuncunuz öldü, siz burada sıkıştınız kaldınız, tamam mı? E, mid'deki, mid'den gelen oyunculara W'ye basılı tutuyorsunuz, bırakmadan tahtaya çarptıktan sonra W'dan çekip pozisyonunuzu alıyorsunuz. Bu flash'ın amacı ne? Rakip mid'den geldiği zaman bu açıda yakalamadan arkasını dönmesini istiyoruz veya kör etmek istediğimiz için bomba havadayken pozisyonumuzu alıyoruz. Kör olmuyoruz çünkü burası bizi koruyor. Çıkıp hepsini vuruyoruz arkadaşlar. Bu göstermek istediğim ilk flash'tı B site için. İkinci bir flash. Mesela retake yapacaksınız. Adamlar e, B site içerisinde, tamam mı? Gelip şunu yapmayın arkadaşlar. Hani geliyorsunuz şunu atıyorsunuz, içeri giriyorsunuz ya şöyle. Ha, bu çok acemice bir şey. Onun yerine şuraya geliyorsunuz. Şuraya atıyorsunuz arkadaşlar. Bak. Bu e, burada patlamasına rağmen tüneli, platformdaki oyuncuyu, site altında kalan oyuncuları dahi kör ediyor. Ve siz sadece şu noktaya odaklanarak çıkıyorsunuz arkadaşlar. Çıkıp vuruyorsunuz. Şimdi bir e, flashbang daha alıp hemen geleyim. Aldık flash'ımızı. Şimdi bir arkadaşımız var diyelim. Şu noktada oynuyor. Arkası dönük bekliyor, tamam mı? Arkadaşınıza flash atacaksınız. Çünkü tünelden rush geliyor, tamam mı? Arkadaşınız atarsa yeri belli olacak. Buraya geliyorsunuz. Cross'unuzu koyuyorsunuz. Koşuyorsunuz. Bırakıyorsunuz. Biraz pratik istiyor. Bir daha deneyeyim. Attınız. Sekti sekti. Gördüğünüz gibi merdivenin üstünde düştü. Arkadaşınız da bu böyle bekliyor arkadaşlar. Diyor. Hepsini vuruyor. B site'da genel olarak bunu kullanıyorum. Ha, bir de round başlangıcında şöyle bir şey yapıyorum arkadaşlar. Farz edelim. E, farz edelim ki e, spawn'unuz var B'ye. Geçerken ben burada S G S yapıp geçiyorum. Hemen elime alıyorum. Bakın. Şöyle yapmıyorum. Buradan gelip bombamı hemen kullanmıyorum. Biraz yaklaşıyorum. Cross'umu şöyle koyuyorum. Atıyorum. Hemen buraya geçiyorum. Şöyle infomu alıyorum. Adam gördüm ya. Teksem eğer flash'ımı atıyorum. Çıkıyorum. Yani genel olarak işe, işe yarıyor. Bunu da deneyebilirsin.
B site'de göstermek istediklerim bunlardı. C T site için. Şimdi diyelim ki bir de uzun tarafında savunma yapacaksınız, tamam mı? Önce başlangıcımı göstereyim. Şurada spawn'ım var. Çıktım uzuna, tamam mı? Koşuyorum. Olabildiğince duvara yakın gidiyorum ki hızlı pozisyon alayım. Yine B site'de gibi cross'umu önceden koyuyorum. Yürürken atıyorum. Tamam mı? Ne yapıyorum? Yani şöyle gelip geniş alıp şöyle atmıyorum arkadaşlar. Bak, vakit kaybı, tamam mı? Benim izleyicilerim öne, öne geçsin yani. Ee, sonra diyelim ki arkadaşlar uzundan gelen oyuncular var. Seslerini duydunuz. Seslerini duyuyorsun. Ee, bombayı gelip şöyle atmak yerine bak ne kadar uzun süre geçti. Rakip bunun arkasını döner. Onun yerine şuraya geliyorum. Yakınlaşmalarını istiyorum biraz. Buraya atıyorum. Flashbang arkamda patlıyor zaten. Bunu görene kadar sen çıkıyorsun, hepsini vuruyorsun. Bu var. Ee, şunu kullanabilirsin bir tane de. <clears throat> Diyelim ki adamlar short geliyor, tamam mı? Önce şöyle yapalım. Backup'ı anlatayım. B'den A'ya backup atacaksın. Adamlar short'tan giriyor. Geliyorsun şuraya, cross'unu koyuyorsun. Çarptırıyorsun. Flash'ın sekiyor, tamam mı? Şu an olmadı, bir daha deneyeceğim. Sektirdin. Flash'ın yukarı çıktı. Hemen side'a geçiyorsun. Hemen pozisyonunu alıyorsun. Bombanı attın. Olay budur arkadaşlar. Ee, bir de şu var. Şunu kullanayım. Farz edelim oyuncuların ee, Gandalf'a geldiğini ya da şurada short başında beklediğini düşünelim. A W P ile sizin şuradan çıkmanızı bekliyor. Buraya geliyorsunuz. Cross'unuzu koyuyorsunuz. Kör geçsin. Erken attım. Bunu atıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu flash biraz havada patlıyor fakat hepsinin pozisyonu bozuluyor. Buraya geliyorsunuz. Çıkıp hepsini vurabiliyorsunuz. Ee, göstereceğim başka ne var? C T site için. Hmm, şu var arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Yukarıya cross'unuzu koyuyorsunuz. Bırakıyorsunuz. Bakın bomba nerede patladı. Ee, adam yakındaysa, şuralarda bir yerde ve senin burada olduğunu bilmiyorsa koyuyorsun, yukarıya atıyorsun. Her türlü kör oluyor. Ee, bir de ne diyelim? Mesela retake atıyorsun. Tamam mı? C T'sin. E, mid'den retake atıyorsun. Geldin buraya kadar çıktın. Adamın merdiven başında şurada çatıştın, tamam mı? Adamla çatışıyorsun. Canı az. Buraya geldin. Yasladın duvar arkana. Bomba sekti. Döndün arkana. Vurdun. Bakın. Bombanın patlama süresi ne kadar kısaldı. Gördünüz mü? Adam sadece bombanın patlayışını görür ve kör olur. Buraya koyuyorsun, atıyorsun. Tıp vuruyorsun.
Bu da çok güzel bir flash. Bunu da denemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, bu bombaların mucidi, icat şeyi ben değilim, yani bu ben değilim. E, bilgi paylaşıldıkça çoğalır. Ben bu bombaların etkili olduğunu düşündüğüm için sizinle paylaşıyorum. Ee, başka? Şimdi T tarafına geçeyim arkadaşlar. <clears throat> Ve alt restart yapalım. Paramız full. Ee, şimdi geldik arkadaşlar, tamam mı? Rush yapıyoruz. Mid'den rush yaptığımızı farz edelim. Geldik mid'e kadar koştuk koştuk koştuk. Buraları ölmedik farz ediyorum, tamam mı? Adam bir site'daki oyuncu genel olarak A W P'siyle şu noktada bekler, tamam mı? Ne yapar? Şuraya cross'unu koyar. Çıkanı indirmeye çalışır. Ona öyle bir şey yapacağız ki dünyanın kaç bucak olduğunu öğrenecek. Arkadaşlar buraya geliyoruz, oturuyoruz. Şuradaki beyazlık var. Şu crosshair'ımızın sol tarafındaki şu çıkıntıya gelecek şekilde oraya koyuyoruz. Bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi kutu üstünde patlıyor. Rakibimiz kör. Çıkıp kuruyoruz. O kör olduktan sonra ne yapıyoruz? Şuraya gelip şunu atıyoruz. Bakın arkadaşlar, bu flash tam olarak şurada patlıyor. C T'deki oyuncular da kör oluyor. Şurada bakan oyuncu da kör oluyor. Tamam mı? Tamamen mid'i almış oluyorsunuz. Bakın bunu şimdi bir de hızlı yapayım. Şimdi hızlı yapayım. Saat bir diyelim. Tamam, şimdi çok hızlı yapacağım. Geldiniz mid'e, atladınız. Geldiniz geldiniz. Yerinizi aldınız. Attınız bir, patladı, kör. Hemen bunu buraya attınız. Attınız. C T side'da kör edecek şekilde ayarlamanız lazım. Kuruyorsunuz, arkanızı dönüyorsunuz. Kuruyorsunuz. Başka uzuna çıkarken kullandığım var. Hemen ondan bahsedeyim. Bu biraz zor. Uğraş gerektiriyor. Ama elinize alıştıkça arkadaşlar gerçekten işe yaradığını görürsünüz. Geliyorum geliyorum, hiç kaybetmeden W'ye basıp tutuyorum. Şunu buraya atıyorum. Gördüğünüz gibi flash burada patlıyor arkadaşlar. Eğer biraz daha içeride patlasın istiyorsanız iyice yaklaşıyorsunuz. Şöyle atıyorsunuz. Bu da uzağa kör ediyor. Ama bunu bazen kullanıyorum yani. Hep kullanmıyorum ama siz kullanın. Bak, yanlış yapa yapa doğruyu bulursunuz mutlaka.
Arkadaşlar bir restart atayım hemen. B side'a girerken hani rush atıyorsunuz diyelim. Tamam mı? Ee, geldik geldik. Aldık bombamızı elimize. Koşuyoruz. Bak attık. Elimize flash aldık. İlk duvara çarptırdık. Geldik şu pozisyona geçiyoruz hızlıdan. Hemen şuraya cross'umuzu koyuyoruz. Ayağa kalkıp atıyoruz. Bakın. Kör olacak mıyım? Olmuyorum. Arkadaşlar bu flash mükemmel. Bundan daha iyi bir flash ben görmedim. Basamağın altında patladığı için bomba size şey yapmıyor, etkilemiyor. Çıkıyorsunuz. Tak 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 tak. Gördüğünüz gibi mükemmel bir flash. Arkadaşlar genel olarak bunlardan bahsetmek istedim. Aklınızda kalan e, sorular vardır muhakkak. Ama mesela hani gelip buralarda böyle surf yapıp hani S G S yapmak falan oyun içerisinde çok gereksiz şeyler. Ben genelde zaten kullanmıyorum. Kullananı da adminler banlıyor. O yüzden hani bomba sürenizi arkadaşlar kısaltacak şekilde atın. Bakın bu şekilde her türlü oyunda rakibe karşı bir sıfır üstün olarak başlayacaksınız. Ee, tekrar etmek istiyorum. Bu bombaları bulan kişiler ben değilim. Ee, öğrendim birkaç yerden. Uyguluyorum zaten oyun içerisinde, beni izleyenler görüyordur. Evet arkadaşlar, video hoşunuza gittiyse e, lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın.